Talihsiz bir rastlantının aynı günde aramızdan çekip aldığı o üç iyi adam, beyaz atlara binip giden o güzel insanlar, Uğur Mumcu, Gaffar Okkan ve İsmail Cem. Farklı yılların yirmi dört Ocaklarında çekip gittiler buralardan. Soğuk, yağmurlu ya da karlı kış günlerinde veda ettiler bize. Gittiler. Biz kaldık buralarda. Kaldık ama eksilerek, eksildik azar azar. Yazdıkları, yaptıkları ve hayatımıza kattıklarıyla bizi durduk yerde zengin edenler gidince birer birer yoksullaştık hepimiz biraz. Eksilmedi mi sanki kendi ömrümüz? Biraz da biz ölmedik mi onlarla beraber? Gittiler ve geriye kendi ömür yolculuğumuzun çeşitli duraklarında bu üç insanla yaşanmış ortak zamanların güzel hatıraları kaldı. Lakin ne o hatıralar sığar arka kapağın birkaç dakikasına ne de hayatımıza kattıkları. Onlardan söz edecek değiliz ama söz konusu olan Uğur Mumcu ile Gaffar Okkan olunca acımasız cinayetlerin kurbanı bu iki aydınlık insan için birkaç çift söz söylemek gerekir mutlaka. elli bir yaşındayken öldürülen Uğur Mumcu ile kırk dokuz yaşındayken katledilen Gaffar Okkan, yani daha yapacakları ve yazacakları çok şey varken yok olup giden iki insan için bir şeyler söylemek gerek. İkisi de aydınlık birer dünya için yaşarken, etraflarındaki karanlığı aydınlatmaya çalışırken vuruldular, bombalandılar. Ama ölümlerinden sonra kasıtlı bir karanlık kuşattı bu iki cinayeti de. Karanlık öylesine yoğunlaştırıldı ki her iki suikastin de önemli sanıklarla yargıya taşındığı unutuldu. Hüküm giyenler olduğu görmezden gelindi. Tetikçilerin ele geçirildiğinden söz edilmedi hiç. Karanlıkta başka yerlere sürüklenmeye çalışıldı her şey. Doğru, tetikçilerin yakalanmaları yeterli olamazdı tek başına. Uğur Mumcu Vakfı'nın kesinleşen Yargıtay kararından sonra açıkladığı gibi topluma olayın faili olarak sunulanlar değil, olayın arkasındaki gerçek failler ortaya çıkarılıncaya kadar bu dosya kapanmamalıydı. Gaffar Okkan suikastı için de öyle. Ama her iki olayda da ortaya çıkan ayak izlerinin nerelere uzandığı yaratılan kasıtlı karanlıkta görmezlikten gelindi. Nerelere mi? Onu da siz bulun. Uğur Mumcu ve Gaffar Okkan'ın mirası herkese bir ödev verir. Başkalarından bir şey beklemeden tıpkı onların yaptığı gibi karanlığa kendi çabalarınızla ışık tutmayı gerektirir o miras. Biraz çaba gösteren herkes için izler o kadar da sır değildir, sır değildir aslında ve bilgiye ulaşmak o kadar da zor değil çağımızda. Onların gösterdiği çabanın binde biri yeter buna. İsmail Cem'e gelince o apayrı bir hikaye. Orada galiba vefasızlığın karanlığına tutulacak küçük bir ışık yeterli olabilir belki de, kim bilir. Neyse. Ömür yolculuğumuzun çeşitli duraklarında aynı gök kubbeyi paylaştığımız o üç aydınlık insanı saygı ve rahmetle anıyoruz.
Sevgili seyirciler, bu akşam Siyaset Meydanı'nda birlikte olacağız. Siyaset Meydanı saat yirmi üç yirmi beşte ekrana gelecek ve çok özel bir konukla, sürpriz bir konukla ve önemli konuklarla teröristlerin dağdan indirilmesini konuşacağız. Saat yirmi üç yirmi beşte Siyaset Meydanı'nda görüşmek üzere. Mutlu akşamlar efendim.